Rüyada davar görmek ne anlama gelmektedir? Rüyada davar, rüyayı gören kişinin büyük ve ciddi işler yapacağına, iş hayatında önemli yerlere geleceğine, yönetici olacağına, mevki ve makam sahibi olmaya işaret eder. Rüyada davar otlattığını görmek, ticaret hayatında kazanacağı başarılar vesilesiyle çevresinde takdir edilen bir kişi olmaya, iş hayatında yükselmeye, çevresindeki insanları iş sahibi yapmaya işaret eder. Rüyada davar kestiğini görmek ise hayatta yaptığı hatalar ve yanlışlar sebebiyle zorluk yaşamaya, maddi kazancının azalmasına delalet eder. Rüyada davar güttüğünü görmek, kişinin işlerinde makam sahibi olmaya işarettir. Rüyada davar pisliği görmek ise rüya gören kişinin bol kazancı olan bir işte bir işe atılacağına delalet eder. Rüyasında davar pisliği gören kişinin malının çoğalacağına işarettir. Rüyada davar köpeği görmek ise rüya sahibinin işlerinin düzelmesine, bütün dert ve sıkıntılarından arınmaya delalet eder. Rüyada davarlarını kaybetmek ise kişinin işlerini hızlandıracağına delalet eder. Rüya sahibinin bolluk ve berekete kavuşmasına da yorumlanmaktadır. Rüyada davar tüyü görmek ise yaptığı işlerin karşılığını alamayacağına delalet eder. Rüyada davar satmak ise rüya sahibinin çocuklarının geleceği için çok çalışmasına delalet eder. Rüyada davar sevdiğini görmek ise kişinin kıymetini bilen kişilerle karşılaşmasına işarettir. Rüyada beyaz davar görmek ise kişinin hayırlı işler yapacağına delalet eder. Rüyada ölmüş davar görmek ise kişinin rüyasında ölmüş davar görmesi rüya sahibinin işlerinin olumsuz gitmesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.